Değerli izleyenler, VanGölü T V Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Güne ilişkin önemli gelişmelerle karşınızdayız. Van Fırıncılar ve Lokantacılar Odası Başkanlığı ekmeği iki buçuk liradan satılacağını açıklamıştı. Alınan zam kararı ise valilik onayı olmadan fırıncı esnafına bildirilmişti. Van Valisi Mehmet Emin Bilmez ise valilik onayı olmadan alınan zam kararını durdurdu. Bilmez, ekmeğe herhangi bir zammın olmadığını belirterek ekmeğe zam girişimi geri alındı dedi.
Van Fırıncılar ve Lokantacılar Odası Başkanlığı ekmeği iki buçuk T L'den satılacağını açıklamıştı. Oda Başkanlığı ekmek fiyatının yeni uygulaması olarak ana maddenin yanı sıra vergi, sigorta, kira, elektrik, doğalgaz ve odun gibi giderlerin tamamının zamlanmasını da gerekçe göstermişti. Alınan zam kararı ise valilik onayı olmadan fırıncı esnafına bildirilmişti.
O aslında.
Van Valisi Mehmet Emin Bilmez ise valilik onayı olmadan alınan zam kararını durdurdu.
Bir zam değil, bir zam girişimi e, oldu. O da yetkililerle görüştük. E, bir süreci tamamlamadan e, fırıncılara bildirilmiş, bize tebliğ edilmemiş bir e, fiyat ve bizim de imza atmadığımız e, bir fiyat e, oluşturmuşlardı. E, yetkililerle görüştük. Onlar bugün toplanıp o şeyi e, geri aldılar. E, ofis e, şu an ilimizdeki beş e, un fabrikasına malzeme desteği, e, buğday ve arpa vermekte. Bunlar da e, ofise unun çuvalını ortalama yüz seksen sekiz liradan bayilere, fırınlara satma taahhüdünde bulundular. Onun için şu an birebir ekmeği birebir ciddi etkileyecek e, bir durum söz konusu değil.
Vali Bilmez, süreçte kimsenin fırsatçılık yapmaması gerektiğinin de altını çizdi.
Onun için kimsenin fırsatçılık içinde hareket etmemesi gerekiyor. İleride şartlar olgunlaştığında, gerçekten girdi maliyetlerinde ciddi bir artış olduğunda o zaman oturup odayla tekrar bölgedeki fiyatları da göz önünde bulundurarak bir değerlendirme yaparak fiyat belirlenir. Ama şu anki bu zam girişimi geri alındı.